cevabın vakti geldi dediğinde bir hesaplaşmanın başladığını anladık. Artık kaçmak yok, gizlenmek yok. Çünkü geç bile kaldık. Kavuşmak için ödediğimiz bedellerin ağırlığı omuzlarımızda. Ve şimdi sıra karşı tarafın ödemesinde. Her şeyimi aldılar. Ailemi, huzurumu, geçmişimi, geleceğimi. Ben de onların elinden her şeylerini alacağım. Adaletin sessizliğine artık sığınamayacaklar. Cihan'a yalvaran bir annenin sesi yankılanıyor. Oğlumu kurtar. Bu bir haykırış değil, bu bir yemin. Çünkü artık Cihan sadece bir adam değil, bir umudun son çizgisi. Araba, Kaya'nın bindiği araba, bir saniye, bir çarpışma, bir hayattan bir hayata geçiş ve o an içimizde bir şeyler kopuyor. Canım zaten hep yanıyor. Derken bu söz sadece bir acıyı değil, yıllardır susturulan çığlığı temsil ediyor. Bir ömür boyunca kalbini susturmuş birinin gözünden süzülen yaşta geçmişin izleri var. Yeni bölümde nefes almak zor olacak. İzleyici kalbinin ritmini diziyle birlikte hissedecek. Çünkü bu kez Deniz ve Kaya için geri dönüşsüz bir sınav var. Evet, hayatta kalacaklar. Ama artık eski Deniz, eski Kaya olmayacaklar. O test onları içten içe parçalayacak ve onları yeniden birleştirecek şey sadece sevgi değil, hayatta kalma iradesi olacak. Ama esas büyük hesaplaşma Cihan ve Alya cephesinde yaşanacak. Aşk, güven, geçmiş ve gelecek bir arada sınanacak. Her adımda kırılmalar olacak. Ama belki de bu kırılmalar onları daha güçlü bağlayacak birbirlerine. Alya'nın gözlerinde karanlıkla savaşan bir ışık parlıyor. Cihan'ın yüreğinde ise bir tek gerçek var. Her şey yıkılsa da o Alya'dan vazgeçmeyecek. Mine tarafında ise sular daha da derinleşiyor. Görünürde sakin ama içten içe bir volkan gibi patlamaya hazır. Kaya ve İpek'in düğünü gerçekleşiyor. Herkes mutlu gibi. Ama gülüşlerin ardında yorgun yüzler, gizlenmiş gözyaşları var. Bu evlilik sadece bir başlangıç değil. Aynı zamanda başka hesapların maskesi. Alya ve Şahin'in düğünü ise izleyenleri bambaşka duygulara sürükleyecek. İki kalp, iki yara ama aynı sofrada birleşen iki kader, her şey güzel başlarken kanla karışan bir anı izleyicinin hafızasına kazınacak. Çünkü bu düğün bir kutlama değil, bir kırılma noktası olacak. Sezon finali. Tam anlamıyla bir duygu fırtınası, bir yanda gözyaşı, bir yanda gülümseme, umutla umutsuzluk, iyilikle öfke, o kadar iç içe geçecek ki, ekran başında izleyenler kendi kalplerinde yankısını bulacak her sahnenin, kim kazanacak, kim kaybedecek bilinmez ama bir şey kesin. Uzak şehirde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve biz soluk soluğa yeni sezona kadar o anın etkisinden çıkamayacağız. Lütfen başka analizler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.